One place, blocktube dot T V.
Gün ortasına yaklaşırken piyasaların nabzı da biraz hızlanmış durumda. Coin bültenindeki habere göre Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu yani S E C, kriptoyla bağlantılı yedi farklı kuruma dava açtı. İddia şu: bu kurumlar kayıt dışı menkul kıymet satışı yaparak toplamda yaklaşık on dört milyon dolar fon topladı. S E C'ye göre projeler, yatırımcılara sunulan tokenların risklerini ve yasal durumunu yeterince açık anlatmadı. Bu tarz davalar bize şunu tekrar hatırlatıyor. Kripto dünyasında teknoloji kadar regülasyon da oyunun önemli bir parçası. Özellikle erken aşama projelerde iyi fikir ile yasal zemin arasındaki denge her zamankinden daha kritik hale geliyor. Peki sen bir projeye bakarken önce teknolojisini mi inceliyorsun yoksa arkasındaki yasal yapıyı mı sorguluyorsun? Şimdi bu gündemden biraz uzaklaşıp ritmi yükseltelim. BlockTube nokta T V frekanslarında dans pistine doğru akıyoruz. Sen dinlemeye devam et.
Boom!